Get down, let's get down to business. Give you one more.
Son olarak Babil dizisinde seyirci karşısına çıkan Birce Akalay, Kuruçeşme'de bir alışveriş merkezinde kameralara takıldı.
Scratch that, baby, I'm grateful. Gotta say it's really been a while.
Güzel oyuncu dünyaca ünlü bir dijital platformda yayınlanacak olan Kuş Uçuşu adlı yeni bir diziye hazırlandığını söyledi.
Nasıl gidiyor?
İyi, çalışıyorum.
Yeni bir dizi projesi var galiba, Kuş Uçuşu.
Doğru.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyeyim. Biraz detay verir misiniz
Sağ olun.
Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi?
bize?
Nasıl bir dizi olacak?
Yani şöyle detay vermeyeyim. Zaten ilerleyen günlerde size de açıklama yapılır, duyarsınız ama güzel bir kadın hikayesi. Daha doğrusu aslında yani evet kadın hikayesi gibi görünen ama iki kuşağı konu alan, aslında X ve Y kuşağını konu alan, onların arasındaki çarpışmayı, çatışmayı daha doğrusu konu alan bir hikayemiz var. Bence güçlü bir dizi. Seneye kuvvetle muhtemel yayınlanır diye düşünüyoruz. Yani en azından benim bildiğim bu.
Şu dönemde kişisel gelişim kitaplarına merak sardığını anlatan Birce Akalay, bir gün bir film yönetmek isterdim dedi.
Bu ara biraz kişisel gelişim kitaplarıyla aramı şey yaptım, yakınlaştırdım yani.
Hı hı.
Onlardan keyif alıyorum. Okuyorum, yazıyorum, çiziyorum, müzik dinliyorum ama çok televizyon izlemiyorum. Bu kadar.
İzle.
Evde böyle yani.
Peki işinizle alakalı yapamadığınız ama yapmak istediğiniz bir şey var mı?
Yemek yapıyorum. İşimle alakalı yapıp da yapma.
Oynamak istediğiniz bir karakter, oynamak istediğiniz bir üstad olur.
Bilmem, bir gün bir film yönetmek isterdim mesela.
Ya, kendi filminizi yazmak ister miydiniz peki?
Yönetmen.
Yazabiliyorum. Yazıyorum. <laughs> Yazdım.
Galiba yazılı bir şeyler de var galiba.
Var, var, var.
Acaba onlar mı
Buradan bir şey
Yazıyorum.
faaliyete geçecek bir beklentideyiz biz de?
Bilmiyorum, olabilir, bilmiyorum.
Hayatınızla ilgili mi yoksa gözlemlediğiniz şeylerle ilgili mi?
Yo, tamamen kurduğum bir hikaye.
Akalay'a Siyah Beyaz Aşk dizisindeki partneri İbrahim Çelikkol'la çok yakıştırıldığı hatırlatıldı.
Peki.
Filminizde kim oynasın istersiniz?
Ay ne bileyim ben şimdi, dur daha.
Sen. <laughs>
<laughs> Daha
İbrahim Çelikkol'la çünkü çok yakıştırılıyordunuz. Siyah beyaz aşkta özellikle muhteşem geri dönüşler alıyordu.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Acaba biz de düşündük çünkü sosyal medyada
İbrahim'le her zaman çalışmak isterim. Canım arkadaşım o benim. Bütün rol arkadaşlarım yani hani hepsi çok özel ama bilmiyorum yani o doğru kast. Ne olur ne biter bilmiyorum hani
bir
Bir aşk hikayesi mi peki?
şu an. Daha fazla konuşmayayım, tamam işte söyledim yeter.
<laughs> Peki.
Ünlü oyuncu sevgilisi Fasih Saylan'la yollarını ayırdıklarını açıkladı.
Aşk demişken özel hayatınızı çok konuşmuyorsunuz biliyoruz ama biz bir yürüyüşte bir de alışverişte gördüğümüz için Birce Akalay'ı Farsi Bey'i göremiyoruz.
Hı hı. Tabii. <laughs>
Bir uzun zamandır göremiyoruz.
Evet. Fasih Bey'le hala arkadaşız. Bir sıkıntımız yok ama yani ilişkimizi sonlandırdık. Çok eski dostuz zaten.
Aa, bekarsınız şu an.
O yüzden ama hala arkadaşız. Evet. Daha fazla bu sorularla da kimsenin adı geçmesin, onun da çok fazla istediğini sanmıyorum. O yüzden böyle nokta koymuş olalım.
Peki bizim işiniz inşallah hayırlı olsun şimdiden diyelim.
Yok. İnşallah. Hep beraber.
Aşkı da inşallah en kısa sürede bulursunuz.
Şimdi lazım değil.
Değil mi? Biraz iş yapalım.
<laughs> Biraz çalışalım.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Let me take you dancing. Two step to the bedroom. We don't need no dance floor.